Böyle işte. Daha iyi pozisyonu bulunca atladım hemen. Özetle hasta bakıcılığı yapıyorum. Ama sizlere söyleyemem.
Koskoca köksalları sahte CV'yle nasıl kandırdın kız? Helal olsun vallahi. <laughs> Londralı Melis, ha? Vallahi büyük sahtekar çıktın ha.
Genlerim sağlam. Ayrıca mecburdum. Beni o dandik CV'yle kimse bakıcı olarak işe falan almazdı.
Bizi niye sildin? Haber etmedin. Biz yine gizli kalırdık.
Kalmazdınız abla. Sağlam bir yer edinene kadar riske atmak istemedim hiçbir şeyi. Bunun devamı gelsin istiyorsan ayağıma dolanma. Bir daha da sakın oraya gelme. Tekrar böyle bir işi bulamam. Zeynep artık yok baba.
Ortalıktan kaybolmadığın sürece sorun yok.
Sude nerede?
Komşuya gönderdiydim. Yemek için çağırdım. Gelir şimdi.
Hah, dur.
Teyze!
Sude! Oh! Oh! Ay! Bakayım sana.
Neredeydin? Çok özledim ben seni. Sen beni özlemedin mi?
Özledim, özledim tabii. Özlemez olur muyum ben hiç seni?
Bırakıp gitti diyor, sildi bizi diyor dedem. Sildin mi bizi?
Ya ben seni hiç silebilir miyim? İşlerim vardı sadece. Ayrıca sen sadece benim sözüme güven, tamam mı?
Çok güzel olmuşsun teyze. Saçlarını benim gibi yapmışsın.
Evet. Evet bak. Aynı olduk. Nasıl? Beğendin mi?
Çok güzel olmuş.
<laughs> Hadi bakalım. Aa,
Yine mi gidiyorsun?
gidiyorum. Ama işlerimi halledeyim, söz hemen geleceğim. Bol bol hasret gidereceğiz, tamam mı? Hem belki seni de alırım bu sefer.
O zaman ben seni bekleyeyim.
Bekle sen beni. Bekle sen beni. Bak ne vereceğim sana.
Şunu al. Kimseye söyleme tamam mı? İstediğin bir şey alırsın.
Hasta bakıcının altına çektikleri arabaya bak. Vay anasını be. Neyse. Ben de gideyim de şu herifin parasını vereyim, çarpayım suratına. Kız. Ne verdi bakayım teyze sana? Ne verdi kız? Bakayım. Ha, bak. Teyze sana harçlık mı verdi? E ama çok bu. Sen bunu düşürürsün. Bunu hırsızlar çalar. Dur ben sana vereyim, dur. Al sen bunu, tamam mı? Eğer biterse sonra yine benden istersin. Ama sakın teyzene söyleme, tamam mı? Giyinip çıkacağım ben şimdi.
Sakin ol. Tamam. Sakin ol. Kendine gel. Hadi topla kendini. Zeynep'te kalmanın zamanı değil.